Şu an YouTube kanalıma arkadaşımın oynadığı iki tane satranç, en iyi oynadığı satranç turnuvasını izleyeceğim. Herkese iyi seyirler. Bu şekilde hemen bir başlıyor. Normal bir açılış yaptı. Ortadan açtı, atı koydu, piyonla yedi. Em, şu an durum şu an durum ortada gidiyor. Atı koydu. Fille koydu. Fili koydu. Fili D3'e koydu. D6'ya koydu pardon. Bu sefer filin ya filiyle diyor ki artık diyor şeyle piyonla artık diyor ki git buradan ya da ye bunu, ikisinden birini seç diyor. O ne seçmiş? Gitmemeyi seçmiş. Hala burada kalmayı seçmiş. Sanırsam şu hamle gelecek. Gelmedi. Bu hamle geldi. E, at geldi. Buradan bunu tehdit ediyor ve burada bayağı bir tehdit edeceği bir sürü hamle var. Buradan da bunu tehdit ediyor. Bu şekilde de buraları tehdit ediyor. İleri aldım. Atı koydu. Veziri koydu. Sanırsam bir rok gelecek derken bunu geri gelmesi lazım. Aynen öyle oldu. Kısa rok geldi. At oynadı şaşırtıcı bir şekilde. Atı yedi sonunda. Sanırsam o da veziriyle yiyecek. Neden derseniz bu buradaki piyon yapısını bozmamak amacıyla, buradaki piyon yapısı bozuldu mu oyunun gidişatı değişiyor arkadaşlar. Ondan sonra atla hamle yaptı. O da ata karşılık atla hamle yaptı. Adam tehdit ediyor burayı. Yalnız onu arkadaşımın atı hiçbir şekilde tehdit etmiyor. Atla yedi, şah da çekti. Sanırsam piyonla yiyecektir diye düşünüyorum. Aynen dediğim gibi de yaptı. Yine bir şah çekti, yine bir tehdit. Burada ne yapabilir diye düşünüyorum. Acaba ne yapabilir, ne yapabilir? Büyük ihtimalle böyle oynayacaktır. Aynen yukarıya oynadı. Burada da kaleleri bağladı. Veziriyle geldi böyle. Aa, ile ileri geldi. Burada hem at koruması yapıyor. Çünkü burası çok önemli bir element. Burada da hem fil koruması yapıyor. Aa, yine aynı şekilde bir hamle. Burada da burayı tehdit ediyor. Artık her hamlesi bundan sonra tehdit diye düşünüyorum arkadaşımın. Mühendis. Gene böyle oynadı. Sanırsam böyle bir hamle gelecek. Aa, gelmedi. Çok da güzel bir hamleydi. Niye gelmedi böyle bir hamle? Şu hamle güzel bir hamle aslında. Eğer buraya gelirse buradan dehşet bir şekilde tehdit ediyor. Aa, ve şahmat yani.
Yani şahmat bu saatten sonra şahmat olurdu. Neden böyle bir şey yaptı? Neden burayı tehdit etti boş yere? Buraya gelmiş olsa oyunu bitirme ihtimali şu hamleden sonra bunu yersin. Bu hamleden sonra bu gelir. Bu gelse vezirini almış olurdu. Devam edelim. Piyonun ileri sürdü. Atla korudu. Devam ettik. Bu sefer git buradan diyor. Ve sanırsam oraya gidecek. Heh, beklenen hamle geldi arkadaşlar. Ve ne yapabilir bu hamleden sonra? Sanırsam piyon ileri oynayacak. Veyahut da bunu yaptı. Adam ne yaptı ya? Yani eğer gelirsen burada hem atını alırım dedi. Hem de dedi vezirini alırım dedi. Bizimkisi ne yapmış? Yemiş. Atıyla buraya yiyecek veyahut buraya gelecek. İkisinden biri diyor. Devam edelim. Kaleyle tehdit ediyor. Atıyla yemedi. Neden dersen çünkü buraya destek lazım diye düşünüyorum. Çok ileri seviye bir oyun. Neden atıyla yemedi? Ben olsam atımla yerdim yani burada. Neden? Ben onu bulmaya çalışayım. Neden burada atıyla yemedi? Ee, çünkü burası sıkıntıda. Atı fazla ileriye çekmek istemiyor. Zaten bu da var. Anladım. Burada korumayı yaptı. Atla yiyecek bu sefer sanırsam. Hayır, burayı korudu. Korktu çünkü buradan. Yedi onu. Ve oyun böyle bitti. Yani ne yapacak? Bunu yiyecek. Bunu yiyecek. Şah. İleri gelecek mecburen. Şah ve mat. Oho, şimdi anladım. Yalnız adam burada, yani kusura bakma da yesene baba. Niye yemiyorsun? Ye baba bunu. Şimdi bunu yese bu da bunu yiyecek. E bu da bunu yiyecek. E şimdi bunu ileri oynamazsa ne olacak? Şimdi diyelim ki tamam bu, şimdi bir saniye abi. Olay şu konumda abi. Olay şu konumda. Adamın oynadığı hamle bu. Ya tamam da bunu yapsana kardeşim. Bundan sonra bizimkisi ne yapacak? En fazla yapsa yapsa şunu yapacak. Atı tehdit edecek. Atlan da şuraya kaç. Kaç ya, bunu ben mi söyleyeyim yani sana?
Ha, anladım. Hayır, atı çekemiyor oradan. Çünkü at burayı koruyor. Şimdi anladım. Eğer atı buradan, şimdi anladım arkadaşlar. Atı buradan çekse, buraya bunu alsa buradan vuracak. Bu bunu yemek zorunda veyahut buraya gidemez. Vezir kaybedecek. Buraya gidebilir. Buraya gitse bir anlamı kalmayacak. Bunu yemek zorunda kalacak. Bunu yese şah ve mat. Veyahut o nedenden dolayı da bu buraya çekti. O nedenden dolayı da bu buradaydı. Pardon, şöyle geleyim. Bu buradaydı. Adam bunu gördü. O nedenden dolayı bunu çekti buraya. Bu da bunu çekti. Ee, yine aynı şekilde eğer ki bunu böyle oynamaktan başka çaresi yok. Bunu yerse eğer yine aynı şekilde devam edecek. Eğer ki bunu böyle oynarsa bu sefer de adam demiş ki bizimkisi ben de böyle bitiririm oyunu demiş. Buradan vermiyorsan buradan alırım demiş. Bravo, tebrik ediyorum.